Ben seni birkaç gündür arıyorum. Sen telefonlarıma cevap vermiyorsun.
Yahu bunlar bana saldırıyor, saldırıdan ben kafamı kaldıramıyorum. Bunlar bana 24 saat saldırıyor Osman.
Starım, öncelikle genel olarak ben bütün haklarımı sana helal etmişim. Dünyada, ahirette. Sen de lütfen genel olarak bütün haklarını bana helal eder misin lütfen?
Helal olsun, helal olsun.
Niye bir haram bir durum mu oldu?
Ben Star'ın adına helal ediyorum, helal olsun.
Büyü olabilir, büyü olabilir, büyü olabilir.
Niye bir şey mi oldu Osman? Sen niye böyle bir şey istiyorsun?
Starım.
Büyü olabilir Sayın Starım. Kendine dikkat et.
Osman, biz Ajdar hayranları olarak Ajdar'ın hakkını sana yedirmeyiz.
Hayır ne olmuş yani böyle kalkıp helal et melal et şudur budur. Allah korusun bir şey mi oldu?
Ajdar'ı sikti.
Şimdi,
Biz bu hakkı sana...
Ya terbiyesizlik yapma Thomas.
Öyle olur mu?
tamam.
Terbiyesizlik yapma Thomas.
Tamam.
Öyle olmaz Thomas.
Artık bak haddinizi aşıyorsunuz.
Arkadaşlar çok
Tamam Sayın Starım, ben onu
Zülfü ağam.
bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
cevaplarım, sen merak etme.
Çok önemli bir konu.
Ya Allah aşkına ben dünyaya sesleniyorum. Şu Thomas'ı siken biri çıksın ortaya.
Ben çıktım Sayın Star'ım, adayım karşısında Mason başkanlığına
Starım.
Bravo, tamam sen yaptın mı şu Thomas'ı?
adayım.
Kadir senin amına.
Starım.
Zülfü ağam ben bir şey diyeceğim.
Kadir sen siktin mi şu Thomas'ı?
Arkadaşlar bir saniye.
Yok Sayın Star'ım, sikmem zaten.
Hadi Ajdar sakin ol, kurban olurum sana.
Tavuk suratı gibi suratı var.
Sakin ol.
Sayın Starım, helalleşmek güzeldir Cenab-ı Allah'ın huzurunda.
Bir dakika Osman Bey, Star'a ne yaptın da helalleşmek istiyorsun?
Bu hakkı yine. Şimdi
Evet.
Bir şeyler yapmış, bir şeyler var.
arkadaşlar bir saniye, bir saniye, helalleşmek kadar güzel bir şey yoktur.
Bir bitemi var.
Starım, genel olarak lütfen bütün haklarınızı bana helal edin.
Hiçbir şey helal etmiyorum hiç kimseye.
Star'ım ne yaptı sana bu? Ne yaptı?
Herkes Allah'a emanet.
Niye helallik istiyor? Niye helallik istiyor?
Allah bak şimdi Allah senin hakkında benle ilgili her şeyi biliyor.
Amen.
Allah sen bana yanlış yapmadıysan Yüce Rabbim zaten seni affedecektir Osman. Benden bana sorma bir şey.
Peki Sayın Star'ım, ben bir şey sormak istiyorum.
Bu nedir? Bu ortalıkta dönen bu iftira neyin nesi Osman?
Ben bir şey sormak istiyorum.
Kızmıyorsun onlara. Niye ikide bir yayınıma geliyorsun onlar da diyor Osman'ı yukarı al. Bu ne tezgah?
<laughs>
Bu ne tezgah? Sen gelme arkadaşım biraz da.
Şimdi
Gelme yayınıma o zaman.
Sana yeşilleniyor Star'ım, sana yeşilleniyor.
hayır hayır arkadaşlar bir saniye.
Zülfü ağam beni bir dakika dinler misin ağam?
Gelme, çok büyük bir iftira ile karşı karşıyayız. Thomas geldiğinde sen de geliyorsun buraya.
Şimdi
Ya hele bir sakin ol, kurban olduğum bir dur ya, bir sakin ol.
Starım lütfen bir saniye.
Star'ım da gözün mü var? Doyamadın mı Osman?
Arkadaşlar çok önemli.
Doyamadın mı?
Çok önemli bir
Oso beni duyuyor musun Oso?
Bu nedir ortalıkta dolanan bu şey?
arkadaşlar bir saniye lütfen.
Adam bir şey söylüyorsa sen de söyle ona. Yok
Starım.
Kadir
böyle bir şey de.
Şimdi
bir Osman Aga'yı dinleyelim. Bir agam bir Osman ne diyor bir dinleyelim. Buyurun Osman.
Buyurun Sayın Osman.
ikimiz kendimizden emin olduğumuz için ben böyle
Biz eminiz de sen emin değilsin. Emin olsan Thomas'a bir iki laf çakarsın ya.
şimdi ben öncelikle zaten senin yayınında dedim Thomas dedim bana atılan iftiralardan dolayı dedim ben Cenab-ı Allah rızası için hakkımı herkese helal etmişim dedim.
Niye helallik istiyor acaba?
Osman aga ben bugüne ilgili şöyle bir açıklık getirmek istiyorum.
Benim mükafatımı bir saniye bir saniye benim mükafatımı Cenab-ı Allah versin dedim.
Tabii tabii, sik sik ondan sonra
Şimdi
Şimdi
helalleş.
Osman.
Osman'ın yerinde olsam şöyle söylerim. Thomas'a aynen şunu söylerim. Thomas sen adam değilsin. Seninle konuşacak kalitede de değilim. Ben şu an burayı terk ediyorum der çeker giderim yani.
sen bana genel olarak hakkını helal et, ben bir de yayınına da gelmeyeceğim zaten.
Şimdi Osman Bey, sikilmiş götün, bir
Yahu seninle bir ilgi alakam
Ya adam
saniye açıklama yap.
yok. Zaten herhangi bir günah işlediğine de
hakkını helal et.
Sayın Star'ım, sikilmiş götün davası olmaz.
inanmıyorum senin. Bu olayın içerisinde olmadığına inanıyorum.
Bir dakika. Hadi bir dakika.
Ama bu helallik Helallik işi benim kafamı kurcaladı.
Tutarım, tutarım bir saniye.
Sen camiye giden bir adamsın.
Evet.
Şusun busun zaten bir günahın yok. Niye helallik benden istiyorsun ki?
Ya şimdi ister istemez
Sikilmiş götün helalliği olmaz.
Önemli bir açıklama yapmak istiyorum Sayın Starım.
ister istemez Kadir Bey lütfen susar mısınız? Bakın çok önemli bir konu konuşuyoruz.
Ama sen niye helallik istiyorsun? Onu anlayamadık yani.
Starım ister istemez
Oso sen beni tanıdın mı Oso?
starım ister istemez insan birbirinin arkasında konuşuyor.
Duymazsın tabii.
Bu da gıybete giriyor starım. Bu da kul hakkına giriyor. Lütfen genel olarak bütün haklarını bana helal et. Ben bir daha yayına da gelmeyeceğim starım.
Etmem, etmem.
Osman benim kimseye bir şey helal edeceğim yok. Bir, beni davet ettin ben geldim.
Aman yarabbim.
Dedik ki kafeye gideceğiz. Sen camiye çektin arabayı.
Sonra vazelinle video çekti Sayın Starım.
Camide gittin. Bak camide gittin namaz kıldın.
Sonra vazelin... Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben yine kafeye gideceğim diye bekledim.
Abi bir dakika diyor abi ya, bir dakika.
Vazelinle video çekmiş.
Bir binaya getirdin dedi ki eve gidiyoruz.
Vazelin.
Eve gittik dedin yemek yiyelim. Dedim tamam yemek yiyelim. Canlıyı açma dedim, canlıyı açtın. Canlıyı açtıktan sonra evden çıktık geldik 5-10 dakikaya oturduk oturmadık. Bu iftira patladı. Bu iftiraya çok normal davranıyorsun. Bu iftiraya senin bağırman lazım. Yıkman lazım. Yok böyle bir şey demen lazım.
Sayın Starım bir derin nefes al, bir kendini silkele, bir bismillah de ya.
Starım
Allah Allah.
şimdi
Şimdi geliyorsun diyor helallik. Ne helalliği? Bu adam sana iftira attı.
Helallik yok.
Thomas'a sen de ki hakkım haram o. Haram olsun diye ya.
starım
Tepkini belirt. Tabii tabii tepkini koru.
O...
Ajdar biz en iyisi bak. Biz bunu doktorda çözelim. Biz yarın seni muayeneye götürelim.
Thomas sen git kendi götünü kontrol ettir, ben senden şüpheliyim. Eğer bir ibne bu kadar çok şey konuşuyorsa ibnedir.
Dur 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 dur, küfür etme, küfür etme, küfür etme, küfür etme, sakin ol Sayın Starım.
Tamam.
Küfür etme.
Benim canımı sıkmayın. Terbiyesizlik, ahlaksızlık yapmayın. Yayınıma gelmeyin.
Sakin ol Sayın Starım, sakın küfür etme.
Şimdi Osman Bey beni bir dakika.
Kendini kontrol et.
Osman Bey bu Zülfo Aga ile ilgili konuşmak istiyorum ben. Bu Aga Siverek'in Aga.
Buyur canım benim.
Aynoroz adasında birbirini tekerleğe döndürdüler.
Doğru.
Gelip pisliklerini benim üzerime atıyorlar.
Doğru, doğru. Doğru. Starım haklı. Starım çok haklı.
Ajdar, Ajdar tamam fazla bağırma. Madem götünü vermedin niye bağırıyorsun? Tamam sus.
Thomas, benim beynim böyle şeyler kabul etmez.
Hele durun lo, hele durun lo.
Benim ahlakım da kabul etmez.
Peki Sayın Starım, Zülfü abi bir saniye.
Hele bir durun lo.
Ben Osman Bey'e bir soru soracağım.
Buyur canım benim.
Ajdar Bey evdeyken, yayın açıkken neden sürekli vazelin kutusunu gösterdi yayında? Sayın Osman Bey, bunu niye yaptınız?
Kim?
Niye Osman Bey siz yayındayken yemek yerken sürekli
Osman Bey Vazelin kutusunu gösterdim.
evet
vazelin kutusunun içinde
Yok,
Vazelin nedir lo?
karabiber vardı,
öyle
bir saniye.
Vazelin
pul biber vardı.
bir şey yapmadı çocuk ya.
Bir saniye.
Öyle bir şey yapmadı. Tavuk vardı.
Hayır.
Bir saniye.
Bak tavuk vardı.
Ulan vazelin nedir lan?
İkide bir tenceredeydi.
Hayır.
O tavuğu gösterip duruyordu.
Sayın Starım, hayır bakın tavuğa tuz ekerken vazelin kutusunu kullandı.
Şimdi
Vazelin yazıyordu üstünde.
Ya Kadir Bey lütfen Allah aşkına yemekte
Ne mesaj vermek istedi?
Neyse Kadir bir dakika bir dakika.
böyle bir şey olmadı.
Şu Osman
bir saniye. Bir saniye.
Sen orada olan da bendim.
konusunu kapatalım.
Gören de benim, böyle bir şey yok.
Şimdi starım bir saniye.
Kadir bir dakika Osman konusunu kapatalım.
Şimdi
Zülfü Agam ben sana şu soruyu sormak istiyorum.
Kadir Bey de şu an bir iftira attı.
Bir dakika Osman.
Ben ona da hakkını helal ediyorum.
Efendim canım benim, sor bakayım.
Şimdi sen Siverek'in ağasısın. Diyorsun ki bugün telefonla bizi aradın. Dedin ki YTL Osman benim köyümde ırgattı. Benim köyümde ırgatlık var.
Hele dur ben sana başlamadan anlatayım.
Ha.
Oso, sen beni tanıyorsun. Sen niye bana demiyorsun merhaba selam aleyküm?
Şimdi öncelikle selamdan daha önemli şey kul hakkıdır benim için.
Ya hele bir dur kul hakkını, dur hele. Onu sonra hallederiz.
Şu anda Starım lütfen genel olarak bütün haklarınızı bana helal edin.
Şimdi
Ben etmişim Starım.
ben etmeyeyim.
Ya Osman bir daha böyle bir şey söylersen hayat boyu seninle konuşmam. Bak bir daha bu kelimeyi bana
Ajdar bak.
Ama evet.
sorarsan ömür boyu unuturum seni.
Tamam bir saniye dur ben bir şey
Ne hakkı ya?
Starım zaten ben gelmeyeceğim ben.
söyleyeceğim.
Hak hukuk.
Ne hakkında bahsediyorsun ya?
Ne hakkı ya, ne hakkı?
Ne hakkında bahsediyorsun? Sen şu Thomas'a bir iki kelime söylesene.
Oho.
Thomas, Thomas,
İki kelime etsene Thomas'a.
Ya
Niye etmiyorsun?
Thomas. Bir saniye,
hele dur ben sana iki kelime.
Bir tükür. Şunun suratına tükür.
bir saniye, bir saniye.
Böyle bir iftiraya zemin hazırlayıp yapıp üzerinden seni kullanmaya çalıştığı için bir tükür şuna.
Tamam, tamam.
Ve ona da de ki hakkımı helal etmiyorum de.
Ben senin içini rahatlatacak şeyleri şimdi Thomas'a yapacağım. Bana hakkını helal eder misin sen de?
Elbette o zaman ederim işte.
Tamam.
Etme,
Hadi.
Şimdi bir saniye.
etme büyü yapacak, etme.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şimdi
Bu ne lan? Balgam atıyor.
Bak, kul hakkına girdi. Kul hakkına girdi abi.
Kul hakkına girdi.
Tamam hiç olmazsa kendi üzerine düşen görevi yaptın ya. Bu nasıl bir insan kalkıp da bu iftirayı atıyor, sen onunla gülüyorsun, sohbet ediyorsun.
evet, Starım. Bir saniye. Arkadaşlar, arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir saniye.
İlk gün bak şimdi ilk gün geldin davrandın dedim tamam geldi gitti artık gelmez yani.
Bir saniye. Thomas bir saniye. Thomas
Osman.
bir saniye arkadaşlar, bir saniye starımız konuşsun.
İkinci gün geldik gittin dedim gelmez. Üçüncü gel. Sen bunu bir hikaye çevirdin ve bu adamların işine yarıyor bu iş. Bu adamların işine yarıyor.
Peki.
Starım, starım.
Bir Allah
Sayın Starım, ben
Bir saniye, bir saniye, bir
aşkına bunu
Osman Bey'e bir şey soracağım. Bir saniye Osman
saniye, bir saniye, bir saniye.
yememe, bu olayı unutturmama vesile ol.
Bey. Osman Bey.
Arkadaşlar bir saniye, arkadaşlar bir saniye.
Sen Can Beguit'le,
Arkadaşlar bir saniye, arkadaşlar bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
bir saniye dünkü PK'nda Osman Bey bir saniye Can Beguit'le dünkü PK'nda Kravis'in oğluyla neler konuştum? Ben bu kayıtları starımıza atarsam starımızın tepkisi ne olur? Hiç mi Allah'tan korkmuyorsun YTL?
Starım, şimdi ben görevimi yaptım. Siz de genel olarak bütün haklarınızı bana helal edin lütfen.
Hala hak diyor ya.
Tamam helal olsun Osman, helal olsun.
Hala hak diyor.
Şimdi
Allah görüyor
Ben
arkadaş
zaten.
etmeyeyim, ben etmeyeyim.
ben
Allah gereğini yapsın. Ne diyeyim ben?
Ben etmeyeyim, benim çok niyet.
Edenin amısını sikeyim.
bir saniye, bir saniye, bir saniye
Edenin amısını sikeyim.
Ya Kadir bir dakika yayını banlatacaksın.
arkadaşlar, bir saniye.
Bir dur ya. Kadir.
Şimdi ben
Kapatıp açayım ben, kapatıp açayım.
Yok yok yok.
helalliğimi aldım starımdan.
Yok yok.
Yenile yenile.
Bir saniye.
Yayının